Merhaba sevgili akrep burçları. Bugün gökyüzünde sizin için neler oluyor? Ayın burcunuza yaptığı güçlü açılar ve Mars'ın enerjisiyle harekete geçme zamanınız geldi. Akrep burçlarının neden bu kadar kararlı ve derin olduğunu hiç düşündünüz mü? Bugün hayatınızın her alanını etkileyebilecek detaylı bir burç yorumuyla karşınızdayız. Genel enerji. Bugün, sezgileriniz adeta bir rehber gibi sizi yönlendirecek. Hayatta önemli dönüşüm süreçleri içerisindesiniz ve bu dönem kendinizi yeniden yapılandırmak için harika bir fırsat sunuyor. Özellikle duygusal konularda kendinizi daha kararlı ve net hissedebilirsiniz. Fakat bu yoğun enerji bazen sizi zorlayabilir. Bu yüzden biraz yalnız kalarak iç dünyanızı keşfetmek isteyebilirsiniz. Bugün, kendinizi ifade etmek ve geçmişten gelen duygusal yükleri bırakmak için harika bir gün. Aşk ve ilişkiler. Bugün aşk hayatınızda tutkularınızın yoğunluğu dikkat çekiyor. Partnerinizle duygusal bağlarınızı güçlendirmek için samimi konuşmalar yapabilirsiniz. Geçmişte yaşanan ufak pürüzleri çözmek için harika bir zaman. Eğer bekar bir akrep iseniz, bugün tanışacağınız biriyle derin ve anlamlı bir bağ kurabilirsiniz. Ancak kıskançlık ve kontrolcü davranışlardan kaçınarak daha açık ve esnek bir yaklaşım sergilemeniz faydalı olacaktır. Kariyer ve iş hayatı. Kariyer hayatınızda bugün stratejik düşünme becerileriniz ön planda olacak. İş yerinde detaylara olan dikkatiniz ve analiz yeteneğiniz sayesinde fark yaratabilirsiniz. Gizli kalmış bilgilerle çalışmak veya araştırma yapmak için uygun bir gün. Aynı zamanda, ekip arkadaşlarınızla daha iyi bir iletişim kurarak onların desteğini kazanabilirsiniz. Yeni projelere adım atmak için enerjiniz yüksek, ancak acele etmeden planlı bir şekilde ilerlemeniz önemli. Maddi konular. Mali konularda dikkatli olmanız gereken bir gün. Büyük yatırımlar veya harcamalar yapmadan önce detaylı bir araştırma yapmanız önemlidir. Özellikle ortak finansal girişimleriniz varsa, anlaşmaları dikkatlice gözden geçirmelisiniz. Yeni bir gelir kaynağı arayışında iseniz, yaratıcı fikirlerinizi değerlendirme zamanı. Bugün beklenmedik bir harcama ile karşılaşabilirsiniz, bu yüzden bütçenizi kontrol altında tutun. Sağlık ve kişisel gelişim. Bugün ruhsal sağlığınıza odaklanmak için harika bir gün. Meditasyon, yoga veya nefes egzersizleri gibi aktivitelerle zihninizi sakinleştirebilirsiniz. Ayrıca, doğada vakit geçirerek enerji seviyelerinizi yenileyebilirsiniz. Eski duygusal yüklerinizden kurtulmak için terapiye başlamak ya da bir günlük tutarak hislerinizi yazıya dökmek faydalı olabilir. Kapanış ve günün tavsiyesi. Sevgili akrepler, bugün sezgilerinizin ve kararlılığınızın gücünü hissetmek için bir fırsat. Hayatınızdaki dönüşümleri anlamak ve bunları olumlu yönde kullanmak sizin elinizde. Kendinize güvenin, duygularınızı serbest bırakın ve hayatta size ilham veren her şeye sıkı sıkıya tutunun. Unutmayın, her yeni gün bir başlangıçtır.